Hani şu kızı bir ve bir gel dediğimiz tipler olur ya. Ha işte Hulk Smash'e o ayağı yapmasanız iyi olur. Çünkü oyuncu Türkiye'nin en iyi bir ve bir oyuncusu unvanını kaptı. Red Bull'un düzenlediği bir ve bir turnuvası Solo Queue'da şampiyon olarak taçlandırıldı. Ayrıca tanındık isimlerin de sahne aldığı yan turnuvada İmmortoru şampiyon oldu. Toru da yıllar önce son verdiği kariyerindeki başarılarını bu turnuvayla hatırlattı. Bu sonuçlarla Hulksmash ülkemizi yurt dışına temsil etme hakkı kazandı. Gurur meselesi yalnız bu. V S gel oç kadar basit değil mevzu. Astır bakalım bayrakları kardeşim. beş temsilcimizin katıldığı P M P L Avrupa Şampiyonası'nda bütün takımlarımız Dünya Şampiyonası biletini kaptı. Turnuvada en başarılı temsilcimiz dördüncü sırayı kapan futbolist oldu. Avrupa'da da adımızdan söz ettirdiğimize göre sırada da global şampiyona var. Sezon biter, herkes tatile gider. Ama takımını yenilemeye çalışanlar asla uyumaz. İşte Kasım ve Aralık League of Legends'ta bu karmaşayla gider. Hadi direkt hangi takımda neler oluyor öğrenelim. Cloud nine orta koridoru ve efsanesi Perkz ile yollarını ayırdı. Yerine de eski oyuncuları Fnatic'in orta koridoru Nisqy'yi düşündüğünü sızdırdı. T S M'de ise sular durulmuyor. Takımın kurucusu Reginald eski oyuncuları Doublelift ile herkesin gözü önünde kavgaya tutuştu. Takım ortağı ve koçu Bjergsen ise oyuna dönmek istediğini ve bunu başka bir takımda yapmak istediğini söyledi. Şimdilik oyuncu için en olası takım Liquid gibi görünüyor. T S M eski oyuncuları Huni ve Spica ile ise kontrat uzatmayı başarmış. Avrupa'da ise öncelikle G iki var. Caps ve Jankos hariç koçlar da dahil herkesi satılığa çıkaran veya kovan takım yeniden yapılanıyor. Şimdilik üst koridora temsilcimiz Broken Blade, A D Carry için ise Flakked isimleri dönüp duruyor. Asıl büyük bomba ise Fransız takım Vitality tarafından patlatılacak gibi. Perkz ve Alphari'yi Amerika'dan getirtmeye çalışan ekip anlaşmaları büyük çoğunlukla tamamlamış gibi görünüyor. Organizasyon aynı zamanda süperstar ormancıları Selfmade ile yeniden anlaşmış. Son olarak A D Carry pozisyonundaysa Mad Lions'la kavgalı hale gelen Carzzy'yi almaya yakın Fransızlar. Ülkemizden Avrupa'ya gitmeye çalışan oyunculardaysa ciddi bir hareketlilik söz konusu. Ormancı yüz on üç ise yıldızını parlatmaya ve birçok takımın ilgisini çekmeye devam ediyor. Temsilcimiz son olarak Mad Lions'a karşı Iberian Cup'ı kazandı.
Tarihin gelmiş geçmiş en iyi Age of Empires oyuncusu Viper yeni oyuna da deli fişek gibi girdi. Hem de sakat sakat. Bileklerinde iyi huylu bir tümörle uğraşan oyuncu Age of Empires dördün ilk turnuvasını şampiyon kapattı. Age of Empires iki ve eski StarCraft prolarının ilgi gösterdiği turnuvadan şampiyon on bin dolar kaldırdı. Viper maçlarını tekeli ameliyatlıyken oynadı ama buna rağmen durdurulamaz olduğunu gösterdi. Harbiden saygı duruşunu hak ettin kral. E-spor müsabakaları yavaşlamış olabilir ama haberler asla. Tatil döneminde de gelişmeleri büyüteçle takip ediyor, cımbızla çekip alıyoruz. Siz de haber kaçırmak istemiyorsanız Digitale Espor'a abone olmayı unutmayın.